Gitti arkadaşlar. Hay hayırlı akşamlar Tamer'im. Eyvallah. Hayırlı bayramlar Oktay. Eyvallah Eyüp Mersin. İzmir'e se- selam. Tamer'im e, Bünyamin Durak canlı görüntü istiyor. Ve Tura.
Evet.
Hoş geldin kardeşim.
Metin abi nasılsın ya?
Ey, eyvallah, eyvallah kardeşim. Ne haber, iyi misin?
Dur, dur bekle bir dakika. Bir dakika, bir dakika abi, bir dakika dur. Lambayı açacağım. Ah. Abi görebiliyor musun beni?
Evet kardeşim, görüyorum.
Nasıl Metin abi?
İyi kardeşim. Ne anlatmak istersin falan? Buyur anlat kardeşim. S- s- seni falan dinleyelim biraz.
Abi ben nereden başlasam bilmiyorum yani. Nereden nereden başlasam, nasıl başlasam bilmiyorum.
Eyvallah.
Bizim havalimanında Bülent Ödev var biliyorsun.
Evet.
Evet. Beni de seninle o tanıştırdı.
Evet.
Sonra ben zaten sana hayrandım yani. Seni çok seviyordum biliyorsun.
Eyvallah kardeşim. Al- Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun. Biz o dönemlerde şeye takılıyorduk. Gönüllülere takılıyorduk.
Evet evet biliyorum.
Kız kardeşlerim, ondan sonra benim bütün arkadaşlarım, bizim acentada çalışan havalimanındaki herkes sana hastaydı. Pepe Metin, Pepe Metin. Ya dedim Pepe Metin demeyin kardeşim, adam kızıyor.
Evet.
Sonra bana fırça atıyor, tamam mı?
Yok öyle, benim öyle şeyim olmazdı ya.
Ya, o zaman, abi anlatıyorum on beş sene öncesini, tamam mı?
Kızım olur. Eyvallah.
Sen de neyse kız kardeşim bana dedi ki ya dedi abi dedi bu Pepe Metin Pepe Metin dedi kim dedi, tamam mı? Senin Manisa maçında polislerin üzerine bir atladığın bir şey var.
Evet. Ka- kavga etme olayı.
Evet evet. O çevik kuvvet geliyor, geleni indiriyorsun, geleni indiriyorsun, tamam mı? Yani orada biz haklıyız aslında.
Evet.
FETÖ'cü polisler saldırıyorlar bize. Manisa.
Aynen.
Ondan sonra dedim ki bak dedim işte Metin abi bu.
<laughs> Metin abi bir hesabı.
Sonra abi belki duygulanacaksın ama sen Selçuk abi, Selçuk Yula, Mecidiye,
Evet. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Hatırlıyor musun abi? Mecidiyeköy'de bir kardeşimiz vardı. Radyodan canlı yayın yapıyordu.
Ben şey zaten Uğur'la şimdi profesyonel falan yapacağız bu işleri. YouTube'dan bağlanacağız yani inşallah.
Değil mi? İnşallah.
Evet.
İşte sen, ben, Selçuk abi, bir de o kardeşimiz. Hatırlamıyorum ismini şimdi.
Uğur Kartal.
Uğur, Uğur, evet. Uğur, Uğur, Uğur.
Uğur Kartal.
Dördümüz abi, dördümüz gittik. Sen, evet, canlı yayında Selçuk abi uzandı kanepeye, uyuyor böyle.
Canlı yayın.
Sen diyorsun ki Selçuk diyorsun kalk diyorsun, tamam mı? Selçuk abi de bir kalkayım diyor, bir kalkamıyor falan filan, rahmetli böyle. Kalk, ondan sonra öyle bir canlı yayın yaptık.
Evet.
Bir sürü katılım oldu falan. Ama o zamanlar böyle Instagram, Instagram falan filan yok.
Yok bir tek siteler vardı işte. O çocuk ama profesyoneldi o çocuk yani.
Aynen. O çocuk ama bak düşün bak o kadar az imkanlarda öyle bir e, bağlantı yap.
Onu kim yapmıştı?
Helal olsun yani.
Aynen.
Bir de abi şey anlatacağım. Şu Trabzon deplasmanını biz gönüllülere takılıyorduk o zamanlarda. Hani millet bilet alıyor vesaire falan filan.
Ee, işte orada böyle var falan. Sen hani kimseye böyle bir tamah etmediğin için, kimseye eyvallah etmediğin için e, bize ne bilet geldi, ne uçak bileti geldi, ne tribün bileti geldi falan filan. Bir tane hakkımız var, o hakkımızı da senin için kullanmıştık. Hatırlıyor musun Metin abi?
Doğrudur ya. Çok bir zaman oldu ya şimdi falan. Ha- hafıza biraz sonra almıyor.
Neyse işte. Abi benim e, senin için söyleyeceğim ne var biliyor musun? Bak biz beraber Ankaragücü deplasmanına da gittik, oraya da gittik, buraya da gittik. Ama sen hiçbir zaman hiç kimseye eyvallah etmedin yani. Ulan dur şunu alayım, bunu yapayım, bilmem ne falan filan.
Eyvallah.
Böyle hikayelerin olmadı. Yeri geldi stadın dışında izledik maçları.
Tamam.
Yüreğimizle izledik. Ama gitti bize bilet ver, onu yapalım, bunu yapalım. Böyle hikayeler olmadı yani sende.
Eyvallah.
Yani bunu ben birebir canlı beraber seninle yaşadım.
Eyvallah. Bir, Pü- Künyeliyim. Şimdi çok bekleyen arkadaşlar var.
Tamam.
Onun için kısa kısa alalım.
Metin abi tamam. Dur şunu söyleyeceğim. Şu bayramdan sonra muhakkak seninle bir görüşmemiz lazım.
Tamam abicim.
Tamam mı?
Ben numaramı atarım ben sana. Tamam.
Hadi çocuklara selam söyle. Allah'a emanet ol.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Hadi sağ ol abi. Eyvallah.
Of.
Dayı selam, nasılsın?
Aleykümselam. Olcay nasılsın, iyi misin?
Herkes seni bekliyor. Diyorlar ki Olcay süslenip geldi. Ne süslenmesi, evdeyim abi. Sana kısa
Evdesin.
bir malzeme anlatacağım. Ee, kapatacağım. Ee, Ramazan Çetinkaya orada mısın? Şimdi abi saat on bir buçuk on ikide döner takılıyor biliyorsun değil mi? Herkes Kasımpaşa'da toplanıyordu. Sen de bizi alıyordun. Biz ufaktık. Bizi sabahlamaya götürüyordun. Maçlara biletlerimizi veriyordun. Abi daha büfede siftah yapmamışım. Ramazan Çetinkaya ne varsa bütün e, Kasımpaşa'da rahmet kurlar dahil, Allah rahmet etsin.
<laughs>
Hepsini büfenin önünde.
Eyvallah.
Hepimiz açız, maça gidiyoruz. Ulan daha döner pişmemiş. Ramazan Çetinkaya duyuyordur. Döneri daha çiğ çiğ bunları yapıyordum abi. En az elli tane. Alıyorlardı oradan biliyorsun. Vapura oradan gidiyorduk. Bir günde en son sabahlamayı hatırlayayım, söyleyeceğim sana. Kapatacağım çünkü çok sırada insanlar var. Cımbızın vurulduğu bir maç. Sabahlamadayız abi. Sen takım elbise giydin, polis seni çevirdi. Biz yetmiş beş kişi civciv aydın falan içeri alındığımız dönem hatırlıyor musun? Polis çevirdi, dedi ki dayı dedim ben bunlarla ne işim olur?
Hatırlıyorum.
Bunlar serseri, ben dedi işe gidiyorum. <laughs> Hatırlıyor musun?
<laughs> E, hatırlıyorum.
Köşede.
Hatırlıyorum.
Biz yetmiş beş kişi alındık, içeri girdik. Tabii bizi maçtan sonra sopayla dövdüler falan filan. Uzatmayacağım abi. Hepinizi seviyorum. Seni daha çok seviyorum. Sen bizim abimizsin. Biz Fenerbahçe tribününü gerçekten senle sevdik.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Senle öğrendik. Senin bir lafın var.
Eyvallah.
Herkes herkesten Fenerbahçelilerdi diye. Ama senin kıymetini kimse bilemedi. Ben yeni idrak ettim. İdrak ettim diyorum. Kusura bakma. Senden özür diliyorum. Sen de her zaman yanındayım abi.
Eyvallah.
Bir dosya olayım daha var. Bir Veysel abim Şakip Masroğlu dosyayı bırakmıştı. Ee, isim vermeyeceğim.
Ha,
Dosyaları biz aldık. Ben birisine verdim. İsim vermeyeceğim. Gitti o dosyaları. Ben ben yönlendirdim. O dosyayı ben verdim. Benim bir abi söyledi. Sen Levent'e geldin biliyorsun değil mi? O dosyalar Levent'teki bir abim verdi. İsim vermeyeceğim. Veysel Kabakçı ismini vereyim. Dosyaları bana verdi. Telefon açtı. Ben de birilerine gönderdim. Gittiler abi dosyayı Şakip Masroğlu şeyde unutmuş. E, Caş'a giden dosyayı uçakta unutmuş. Şemsiyeyle beraber. Bazı arkadaşlar götürdüler verdiler. Neyse beni ilgilendirmiyor. O, bir şeyler duydum. Ben bir lira aldıysam şerefsizim. Bana gelip e, seninle özel konuşuruz abi. Bana gelip dediler ki üç milyon dolar mı aldınız? iki milyon dolar mı? Ben bir kuruş almadım kardeşim. Ben Fenerbahçeliyim. O dosyaları da abim verdi. Metin abi sen Levent'e gel konuşuruz. Tamam mı abi?
Ee,
Ben öyle konularla işim yok, işim olmaz da yani.
ha, ha, sen de biliyorsun. Seni seviyorum abi, öpüyorum. Herkese selamlar arkadaşlar. Sunu abla seni seviyorum kardeşim benim.
Eyvallah kardeşim. Sağ ol.
Levent'e selam söyle. Abi bağlandığın için teşekkür ediyorum. Öpüyorum hepinizi.
Eyvallah.
Bir arzun isteğin var mı?
Suna bal, Allah'a emanet ol. Suna'yı alayım o zaman, dur.
Tamam abi. Ramos biliyorsun, sağ ol canım benim.
Hadi, hadi görüşürüz.
Hadi öpüyorum sizi.
Suna hep hep falan arkadaşları atıyoruz. Bir tane ba- bayan olsun, yayına falan gir falan bir şeyler anlat. Değişiklik olsun. Olur tamam kardeşim. Ya, ya, yarın akşam falan girersin. Murat İmran, Murat İmran istek attım. Şaban istek atsın. Murat İmran orada mı? Murat, bak herkes seni bekliyor. Sevemem senden başkasını söyleyeceksin. Murat İmran orada mı? Arkadaşlar, Murat İmran nerede? Afyon'u aldık, Afyon'u. İstek ol atar mısın Mur- Murat'ım? Ya da dur ben ben atayım sana.
İstek attım sana Murat'ım. Evet evet Suna. Söyleteceğim şimdi ona ben. Murat'ım istek attım sana. Ka- kabul et. Hadi Murat'ım. İstek attım ama sana. Bir, bir daha atıyorum dur. Attım Murat'ım. Chatta K F B'ye selamlar. Abicim sen, sen, sen atsan o zaman bana. Al. Tamam at sen bana o zaman at. At sen bana. Murat'ım at sen bana.
Bağlandı mı abi? Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam dayı hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
İyi misin abi?
İyi işte böyle arkadaşlar böyle falan ısrar ediyorlar. Öyle bir şey yap diyor. Canlı yayın.
Seyrediyoruz abi ya. Seyrediyoruz.
Bütün eskileri al diyorlar falan.
Biliyorum. Seyrediyorum abi.
Bütün eskileri aldık işte ya.
Aynen. Seyrediyorum abi. iki üç gündür bakıyorum. Bizim çocuklarla beraber bakıyoruz abi. Güzel, çok keyifli abi. Sağ ol.
İyi oluyor mu bari falan? İyi oluyor mu?
Güzel güzel abi. Güzel abi. Sen yaparsan olmaz mı Metin abi?
İyi o zaman sen, sen o zaman falan bize kısaca Fenerbahçeliğini anlat. Nereden geliyor? İlk maçın hangisi? Öyle bir konuya falan yani falan giriş yap.
Vallahi abi benim mahallede bir tane gel, aynı apartmanda oturduğumuz bir rahmetli Kenan amcamız vardı. Ondan sonra Allah rahmet eylesin. O beni götürmüştü abi. Bir hazırlık maçı vardı Fenerbahçe'nin. Daha çok farklı ama abi yani.
Anladım.
Stadın üstü falan açıktı o zaman daha.
Ha, şey türbünü. Maraton türbünü.
Tabii abi üstü açıktı. Ee, vallahi ilkokula, ilkokula gidiyordum. Bakırköy'den otobüsler kaldırdılar işte. Hazırlık maçı hesabı. Öyle gelmiştik abi. Ondan sonra hep gelmeye başladık işte. Yani Adnan abinin falan zamanını çok iyi yakaladım abi. Ben o dönemleri çok iyi biliyorum. Senin zamanını zaten çok iyi biliyorum da. Ondan sonra abilerimizin çoğunu tanıyoruz abi.
Aynen.
Aynen. Biz de işte elimizden geldiği kadar maçlara gelmeye çalışıyoruz abi senelerdir.
Fenerbahçe'nin aynen. Ama şimdi yani herkes bana hasta yani de ben de sa- sana hastayım yani şimdi.
Ya bırak Metin abi, yapma böyle. <laughs>
Onun için yani bak herkes yani falan bekliyor bak.
Allah razı olsun ya. Sağ olsunlar vallahi yani.
Suna da burada Kökseller, Olcaylar, Molcaylar herkes sevemem diyorlar falan başkasını diyorlar.
Arkadaşlar. Aynen abi.
Yani öyle bir şeyler diyorlar ama buradan okuyorsundur.
Bir, bir ufak yapayım öyle bir mırıldanayım ama çok bağıramayacağım çünkü on iki buçukta oldu, apartmandayız malum.
Evet, tamam işte böyle bir ufaktan bir şey öyle bir şey yok.
<laughs> Aynen. Sevdana gönül verdim, düşürdü beni dillere. Aşkına yürek verdim, savurdu beni küllere. Ne senle ne de sensiz, söz geçmiyor bu yüreğe. Yar beni, cano beni, sakla beni ellerine. Sevemem senden başka, gözüm arar gözlerini. Dil söyler kalbim ağlar, yürek çeker özlemini. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam. Eyvallah Metin abim.
Rahmetli Sefa da bunu çok
Abi en son işte Ante- Antep'e gitmiştik abi en son.
sevmezdi değil mi? Ha, anladım.
Orada Bakola vardı hatta yanında. Tam böyle stat'tan çıkışta yapmıştık yere.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun Allah.
Allah rahmet eylesin.
Ee, orada söylemiştik en son ona. O da dedi ya rahmetli dedi ya nasıl dedi. Öyle bir coşkuyla söylemişiz tam böyle stadın şeyinde çıkışında.
O da aslında öyle ş- şarkılarla da iş olmazdı da. Ama o
Arıyordu beni ara sıra rahmetli. Söyle bir tane söyle. Şeyi de çok seviyordu. Ebru Gündeş'in şarkısı vardı bir tane. Otobüsteyken arıyordu abi bizi.
anladım.
Bizim Okan'a falan söyletirdi onu. Seviyordu rahmetli. Allah mekanını cennet etsin.
Allah rahmet eylesin.
Onun da çok emeği var.
Amin kardeşim.
Yani o da Allah razı olsun yani. Çok herkese abilik yaptı, kardeşlik yaptı herkese. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Vallahi abi keyifle seyrediyoruz seni. Sen eskileri almaya devam abi.
Sen anlat işte. Bir, bir şeyler anlat işte ya.
Şu İlan'ı niye almadın abi? İlan nasıl kaçaklardı abi?
İlan, ilan dümen yapıyor be abi. Yok falan yani kameram bozuk.
Tam dümen abi.
Kameram bozuk.
Abi yok abi çocuğu uyutuyorum falan.
Kameram bozuk.
Hep dümendi değil mi abi?
Yani çocuğu uyutuyorum. Hep aynen öyle yani.
Hep dümen. Ben biliyorum abi.
Sevmiyor öyle şeyleri ya.
<laughs>
Ulan biz konuşamıyoruz. Biz konuş y- y- yarım konuşuyoruz yani.
Değil mi?
Hala yapıyoruz yani. <laughs> Hala yapıyoruz.
Kurnaz abi kurnaz.
Aynen.
İlan'a da selam olsun abi.
Bir tane de o zaman bir tane de o zaman senin en se- sevmiş olduğun falan bir tane falan patlat o zaman.
Herkese selam.
Ba- Bayram hediyesi olarak herkese falan
Bayram hediyesi. Ne yapalım abi?
bayram bayram falan hediyesi olarak gitsin.
Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam. Ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki hala bitmedi sevdam. Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam. Ne aramaman ne de sormaman. Mesele şu ki hala bitmedi sevdam. Eyvallah Metin abim.
Ağzına sağlık kardeşim.
Allah razı olsun. Sağ ol abi. Eksik olma. Abi sen bizim büyüğümüzsün. Bayramda büyüklerin elleri öpülür.
E- Estağfurullah kardeşim. Ben kızıma bile ama elimi öptürmüyorum.
Herkese, herkesin bayramı mübarek olsun. Tüm Fenerbahçelilerin, hep abilerimizin, kardeşlerimizin ee, bayramı mübarek olsun.
Bütün takımların,
Nice Ramazanlara.
Aynen.
Oktay abiye de selam olsun abi. Oktay abi aldın mı abi?
Oktay Bektaş'a şimdi alacağım, onu alacağım. Dur.
Ya abi. Asıl hikayeler orada abi.
Dur. Tatü istek atsana bana.
Abi Allah'a emanet. Herkese selamlar.
Hadi görüşürüz abicim.
Sağ ol abi. Mutlu bayramlar.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol abi.
Hadi görüşürüz abicim. Sağ olasın. Tatü orada mısın? Tatü istek attım şimdi sana. Kabul et. Ya da sen bana falan istek at abicim. Kabul edeyim. E, Eren'e istek attım ama kabul etmedi. Bağlanamadı. Göksel.
Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam. İsmail'im nasılsın, iyi misin?
Abi seni görüp kötü olan cimomlu olsun inşallah.
Çok böyle gözükmüyorsun ama.
Abi şey e, ışık ışıktan ve benim kameranın açısındandır.
Kamera. Aynen abicim.
Telefonum da biraz kötü abi be.
Aynen.
Selam, selam olsun dostlara.
Çok kısaca ben seni alayım da kısaca çok arkadaşlar var. Senden sonra falan bitireceğim bunu.
Tamam.
Kapanacak. Kayıt edeceğim bu yayını. O- Onun için.
Tamam. Tamam abi. Ben söylemek istediklerimi söyleyeyim mi?
Aynen.
Abim öncelikle e, biz Anadolu'daki Fenerbahçeli olarak sana e, ayrı bir sempatizanımız ve e, sevdamız var biliyorsun. Sen bizim e, seninle seninle daha tanışmadan önce ayrı bir sevgimiz vardı.
Aynen.
Yanına gelirken böyle ceketimizin önünü, ceketimiz açıksa ceketimizi ilikliyorduk. Aşofmanımızın önü açıksa aşofmanımızı çekiyorduk.
Eyvallah.
Ama seni tanıdıktan sonra ayrı bir saygı ve sempati duymaya başladık.
Eyvallah.
Seni çok seviyoruz. Ee, sana anlatacak çok çok farklı şeylerim var.
A- Allah razı olsun.
Ama şimdi değil diyorsan daha sonra da konuşabilirim abi.
E şimdi bunu
Seni çok sev seni çok seviyorum.
bunu kaydedeyim bunu da bir daha alırım ben seni.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Tamam abim benim.
Tamam abicim.
Tamam. Saygı sunuyorum.
Tamam abicim. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.